İdil kendisiyle hesaplaşma içerisindeydi. Oktay'ın diskalifiyesi İdil'i derinden sarsmış, yaşananlardan kendisini sorumlu tutuyordu. İdil'in durumunu fark eden Funda onu teselli etmeye çalıştı. Ancak İdil bir türlü gözyaşlarını tutamıyordu. Sen şu an ağlamak yerine neler eksik ve neleri toparlayabiliriz bunu düşün bebeğim tamam mı? Sen çok güçlü bir kızsın. Buna artık üzülmek faydasız. Ne yaşanır? Ne olur? Tudum Neyi... tutulsaydı. Ne? Neyi pozitife çevirebiliriz? Onu düşün edin. Nasıl bu negatiflik gider bu evden? Sen Arslanlı iyi değilsin. Yani eskisi o neşe yok. Bir şey oldu eve. Ben, istedim, ben Bir şey oldu ben bu, ben bu eve. Ben gerçekten burada you Bir süre sonra Çağla ve Gökçen de teselli çabalarına katıldı. Yani bak bir şey söyleyeceğim. Ben mayıs'ta olur. en son ağlamıştım. Bak 7 ayda bir defa ağlayan ben 20 Ay, günde 7 Allah defa Allah ağladım. Aşkına. Yani hepimiz için geçerli. İnan bana yani şu yaşadığım rezillikleri ben hayatım boyunca gerçek hayatımda yaşamadım yani. Sen de senin sen de böyle değiştin. Ben de bir türlü değiştim. Yani Olmadık şekilde insanlar birbirlerine kırdılar. Kaçış yerin yok, bilmem ne yüz yüze gel. Yani bunlar sadece seninle Gerçekten alakalı de geçiş, değil. Hepimiz, hepimiz evet, yani. hepimiz, ben hepimiz çok bir şey ya, ya. Bu çok ne? üzülüp sinirleniyoruz. Cenaze evi gibi ya her yerde. Bak anlıyorum sana annem izleyecek. Ben o kızın ne zaman ağabeyi en hatırlamıyorum geçiyorsun. diyecek. Aa, Aa, ben evet, gitmek istiyorum. Hayır. Kahve iç hadi. Hemen buraya yapamıyorum. <laughs> Hayır. I like the way it feels